Allah'ın Resulü Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Bir kulun yapmış olduğu günahlar biriktiği zaman ve o kul o günahları temizleyecek hayırlı işler yapmadığı zaman Allah Teala o kulun başına musibetler verir. O günahları temizleyinceye kadar musibetler devam eder. Sultanımız Aleyhisselam böyle buyuruyor. Şimdi biz insan mıyız? İnsan denen ırktan mı dünyaya geldik? Evet, insanız. Bize Peygamberimiz Aleyhisselam beşer diye bir hitap ediyor. Yani hata edebilen varlık diye mi hitap ediyor? Hata edebilen varlıklarız. Hepimizin, buradaki herkesin günahı olacak mı? Peygamber olmadığımıza göre, bundan sonra aramızdan bir peygamber de çıkmayacağı kesin olduğuna göre hepimizin günahı olacak. Şimdi burada bir mesele var. Bu günahlarımızı biriktirmemek zorundayız. Bu günahlar biriktiği zaman biz bunu tövbeyle, ibadetlerle temizlemezsek başımıza musibetler gelmeye başlıyor. Bu Allah'ın adetidir. Ahirete azap bırakmamak için Mevla dünyada bizim başımıza musibetler verir. Bu musibet esnasında biz Müslümanlar imtihandayız, sınavdayız. Ya ilim meclislerine gitmeyen cahillerden olacağız ve şöyle diyeceğiz. Ya hep mi beni bulur bu kaza bela işleri ya? Hep mi bana gelir ya? Asilerden yazılacağız. Ya da Peygamberimiz Aleyhisselam'ın edebini öğreneceğiz ve şöyle diyeceğiz. Her gelen Rabbimdendir. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'tan geldik ve ona döneceğiz. Bir Müslümanın başına musibet geldi mi, Müslüman ilk olarak ne der? İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Efendimiz Aleyhisselam Ayşe anamızla gece evinde oturuyordu. Işık yok, lamba yok. Neyle aydınlanıyorlar? Mumla. Bir rüzgar geldi, tak mumu söndürdü. Efendimiz Aleyhisselam şöyle demeye başladı. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Ayşe anamız dedi ki Allah'ın Resulü, yani başımıza bir sıkıntı mı geldi? Niye bu duayı okuyorsun? Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki bir rüzgar geldi ve mumu söndürdü. Müminin başına gelen her garip olay bir musibettir. Mümin başına gelen her garip olayda, her musibette bu duayı okur. Bu dua Kur'an'dan öğrenilmiş bir duadır. Onlar başlarına ne musibet gelirse gelsin şöyle derler. Biz Allah'tan geldik ve yine ona döneceğiz. Dolayısıyla bu musibet de başıma Allah'tan gelmiştir. Çünkü ben şu ayeti kerimeyi biliyorum derler o Müslümanlar. Bir yaprak tanesi bile Allah'ın bilgisi olmadan düşmez. Tek bir yaprak tanesi bile. Allah'ın ilminin dışında hareket etmez, düşmez. Müslüman bunu bilir. Bir yaprak bile düşmüyorken yapraktan çok daha değerli olan insanın başına musibet geldi mi? Havadan mı gelecek? Allah'ın bilgisi dışından mı gelecek? Muhakkak onu bize Allah vermiştir. Muhakkak. Ayet-i kerimede Mevlamız şöyle buyuruyor.
Başınıza bir hayır geldiğinde onun sonucunda şer vardır. Başınıza bir şer geldiğinde onun sonucunda hayır vardır. Siz bilemezsiniz, Allah bilir. Çok güzel bir kazanç yaptın o sene. Süper bir araba aldın. 100 bin liralık bir BMW. Atladın arabaya. Arkadaşlarına gelin dedin ıslatalım. Keyif yapıyorsun. Dur bakalım kadran kaçı gösteriyor? 240, 250. Çık çık, motor açmamız lazım, çık. Arkadaşlar boyuna gaz vermeye başladı. Şeytanlar arabanın içine doluştu. 4 arkadaşken şeytanlarla beraber 14 oldunuz. Bastın bastın bastın. Frene asıldın, tutturamadın. Direğe bindirdin. Şeytanlar sana galip geldi. Direğe bindirdin. 100 binlik araba gitti ve bacaklarında koptu. Başınıza gelen bir hayırda sonucunda şer vardır. Siz bilemezsiniz. O sene başına çok güzel bir hayır geldi. Çok güzel bir para kazandın ama bacaklarından oldun. Bacaklarından oldun. Efendiler, başımıza gelen iyi ya da kötü her şeyi bu şekilde değerlendireceğiz. Bunun sonucunu Allah bilir. Bu nimeti bana Allah vermiştir. Bu musibeti bana Allah vermiştir. Sonucunda belki benim için hayırlı bir şey vardır demek zorundayız. Efendimiz Aleyhisselam'ın bir hadisiyle bu ayeti açayım. Sultanım Aleyhisselam şöyle buyurdu. Müminin başına gelen her musibet günahlarına kefarettir. Dikkat buyurun. Her musibet. Yolda gidiyorsun. Taşı görmedin. Sağa sola bakarken taşı görmedin, ayağın takıldı ve düştün. Bunun adı nedir İslam'da? Musibet. Başına bir sıkıntı geldi. Anormal bir şey geldi. Bunun adına musibet denir. Ama Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Bu müminin başına geldi mi günahlarına kefarettir. Bir tek şart var. Bir tek şart. Ağzını bozmayacaksın. O anda şöyle dedim mi ya Allah seni kahretsin be. Nereden çıktım karşıma ey taş? Bozdun ağzını. Sen günahlarının temizlenmesi nimetini kaçırdın. Çünkü sen şükredenlerden yazılmadın. İmtihanı kaybettin. Tek bir hareketle, tek bir lafla imtihanı kaybettin. Mevlana'mız bu musibetleri şöyle anlatıyor. Ayetten geldik, hadisle açtık, bir de velinin kelamı kibarıyla açalım. Mevlana şöyle diyor. Bir kilimi dövenin derdi, o kilime acı çektirmek değildir. Kilim bildiğiniz halı. Bazen hanımlarımız alır, balkonun yarısına halıyı asarlar ve ellerine bir sopa alırlar, döverler. Neden? Tozu çıkartmak için. Bir kilimi dövenin derdi o kilime eza vermek değildir. Acı çektirmek değildir. Kilimdeki tozu almaktır. Mevlana'daki tespite bak. Allah Teala da kuluna bir acı, bir eza verdiği zaman bunu işkence yapmak için vermez. Ondaki günah tozlarını almak için verir.
Bir Müslüman başına gelen sıkıntıların tamamına bu bakışla bakmazsa asilerden olma ihtimali yüksektir. Hele ki ilmi yoksa, Sultanımız Aleyhisselam'ın en kuvvetli sünneti olan sohbet sünnetinden ayrıysa bu adamın durumu tehlikelidir. Her an küfredebilir. Günümüzde en büyük küfür edenler kadere küfredenlerdir. Kadere sallarlar. Allah'a sallayamaz çünkü çarpılacağını düşünür. Neye sallar? En kolayı kadere sallamaktır. Şarkıcılardan da boyuna işitir. Ah bu felek, zalim felek, kahpe kader, bilmem ne kader, haşa ve kella. Şarkıcılar böyle söylüyorsa ben de küfredebilirim der ve kadere küfreder. Ama Allah'ımız kutsi hadiste şöyle buyurur. Kadere küfreden bana küfretmiştir.